Konya'da kimya öğretmeni Mevlüt Külcü, 3 Ekim'de kırmızı ışıkta beklediği sırada 229 kilometre hızla gelen otomobilin çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Külcü'nün eşi Kadriye Başak Külcü ve çocukları Öğretmenler Günü'nde baba ve eşlerinin mezarına giderek dua etti, çizdikleri resim ve notları bıraktı. Kazanın kamera kayıtlarını inceleyen trafik ekipleri 207 metrelik mesafenin 3,5 saniyede kat edildiğini belirleyerek sürücü İsmail Andaç'ın hızını 229 kilometre olarak hesapladı. Andaç tedavi sonrası tutuklanarak cezaevine gönderildi. Acılı eş Kadriye Başak Külcü, birlikte kutlanacak en güzel anları artık mezar başında gözyaşlarıyla kutlayacağız diyerek tepki gösterdi.
Maalesef pek çok ailenin birlikte kutlayabileceği güzel anları biz artık mezar başında gözyaşı dökerek kutlayacağız. Bugün de o günlerden birisi. Yani iyi insan yetiştirmek için ömrünü adayan, iyi insan yetiştirmek isteyen, iyi bir insanın mezarın altında yatarken birinin canını hiç acımadan alabilecek kadar vicdandan yoksun kötü bir insanın umarım halk arasında yaşamı devam etmez.
Aile soruşturma dosyasına yeni bilgilerin eklendiğini belirterek hukuki sürecin takipçisi olacaklarını ifade etti.
Kesinlikle bir hani kaza ve iyi niyet olduğunu düşünmüyoruz. Ve yani çıkacak kararında değerlendirilirken de hani bu gözden, bu pencereden bakılarak değerlendirilmesi, buna göre bir sonuç çıkmasını talep ediyoruz inşallah.